Bu videoda 3 tane oyuncağı almıştım. Onları şimdi sizlerle deneyeceğiz. Bir parmak şıklatmasıyla, ben şıklatamıyorum ama gene de gelsin oyuncağımız. Onu durduracaktım, magic yapacaktım. Tekrar. Yok ben, aga ben durdurma şeyini basarken ya onu kaydırıyorum. Yapamıyorum. Yok ben yapamıyorum. Direkt videoyu şöyle şey yapacağım. Ben durdurup getireceğim. Nerede diye soranlar olacaksa bu ilk oyuncak. Bu arada şey de durun bir saniye. Evet, oyuncağımızın kutusu böyle de girdiysem özür dilerim. Ya bak giydim ama ben o sırada videonun kaydı açıkmış galiba. Neyse oyuncağımıza bakalım. Nasıl açacağım lan ben bunu? Bak buradan. Evet, oyuncağımız böyle. Heh. Şimdi oyuncağımız şöyle çalışıyor. Yani mesela burada böyle bir şeyler var. Şimdi hemen oyuncağı kurup geliyorum. Oğlum ilk kez yapabildim lan. Neyse hazırlayıp geliyorum işte. Evet oyunu kurdum. Kamera niye bulanık bilmiyorum bunu da. Neyse şimdi böyle bunu var. Ama ben şu şeyi anlamadım. Bak kelimenin 3 katı diyor. Galiba şey. Bakın burada harfler var. Göstereyim. O 3 diyor. Yani burası A, bir saniye lan, 6 olması gerekmiyor mu? Nasıl lan? Oğlum anlamadım ben. Ha. Harfin 2 katı diyor bak. Harfin 2 katı. Şimdi bu nereye geliyor? G'ye geliyor. G'ye bakalım. G şurada. G1 diyor. Galiba. G1 tamam. Şimdi burası demek ki 2. Yok lan. Oğlum. He 2. Yok yok ben anlamadım ya. Ben bu oyuncağa geçelim. Bu oyuncağa geçelim, ben toplayıp geliyorum. Evet toparladım. Evet. Şimdi diğer oyuncağımız gelsin.
Diğer oyuncak bu da şey, bir şey yiyeceğim. Bu hamur. Ben bunu içine sıkıştıracağım. Yani şunların diyorum. Açalım o zaman, durun. Oğlum <laughs> bunu oynamasak mı? Çünkü bu çok fazla felaket yaşatır bize. Biz bunu çıkarana kadar yani başımıza bela oldu bu. Bir saniye hazırlayıp geliyorum. Evet, oyuncağı sizle açacağım. Neden? Çünkü sorun nasıl bantta yani. Bant var. Açıyorum ve buna gözükmüyorlar. Çıkar şunu, çık. Hemen şöyle telefonu yere koyacağım. Kayıt devam ediyor herkes. Ve bum bum bum. Ben şöyle uzaklaşacağım ya. Şimdi ilk önce neler var? Kutunun içeriğini göstereyim size. Bir makas var. Bir tane böyle mesela hamur sıkışırsa diye bununla biz aldık hamurları mesela. Bununla saçını tarıyorsunuz. Böyle kurutuyorsunuz. Bunlar işte saçları. Şekiller de var. Koymuşlar. Eyvallah. Bir de burada saçı tıraş eden şey var. Burada süs var. Bunu erkek giyerse gaydir. Neden böyle dediğimi sorgulamayın. Çünkü bu kız şeyi oğlum bak. Bunun kız olmadığı nereden belli ya? Nereden belli yani? Bu kızlık bir eşya olmadığını kanıtlayın vallahi yiyorsa. Ben öksürüyorum. O zaman da kaydı durduruyorum, yemin ediyorum. Neyse şöyle çıkmıyor bu. Heh, çıktı. Evet, böyle bak şöyle mesela. Bunun gibi. Sonra burada bu var. Bir tanesini çıkaracağım. Diğeri de bu veletto olsun. Bu veletto. Bu bodik lan. Ya bu bodik'e benzemiyor da neyse. Durun oğlum. Bir saniye. Hemen bir şey yapıp geliyorum. Evet. Kayda devam ediyoruz. Ama bir de şöyle bir şey daha var. Şu an evet, kamera ilk kez hareketli değil. Ya oğlum böyle kötü oluyor ama mecburum şu anlık. Şimdi böyle şu anlık izleyin beni. Oğlum donum düşüyor benim. Donum düşüyor. Şimdi şöyle göstereyim. Buna şey yapacağız. Şöyle koy yere şunu. Şöyle koy. Gebermiş gibi duruyor. Aa. Bakın bu kapalı. Demek ki biz bunu hiç kullanmamışız. Biz bunu kullanmayak. Çünkü bize açık olan lazım. Ve galiba ben evet sarıyı kullandım galiba. Aynen. Şöyle nasıl?
Kokuyor lan bu. Ne çok pis kokuyor. Yok, kokuyu alamıyorsunuz ki. Ben niye soruyorum? As çıkmıyor. Bir şey yapak. Evet. Şöyle göstereyim hatta ben. Ya yeter bir donum düşmesin ben geriye giderken. Arada bu Gizemli Stüdyosu'nun ilk videosu. Bu arada bir açıklamadır diyeceğim bunu şu anlık. Ama bakın. Bu videoda birazcık şimdi bak. Ben artık Gizemli Saniyede kanalıma bu galiba 15 tatilde video atamayacağım. Ama atabilirsem şey atabilirim. Yeni bir animasyon fikri buldum. Gizemli Umut pizzacı olursa ya zaten onu atarım. Roblox hikayelerine düştüğümüz bir animasyon gelecek de Gizemli'ye benim. Yani zaten öyle olacak mesela. Ama o 5 Şubat'ta gelecek. Gizemli Umut Roblox hikayelerine düşerse 2 olacak. Evet, ilk evet virüslü yok. Neden yok? Sorgulamayın. Bu arada yani 3 dakika oldu ama gerçekten 3 dakika olmadı. Tekrarladım. Yani 2 tane var, ekledim ondan. Ve ben çıkaramıyorum. Çıkmıyor. Bari video o kadar uzun olmasın, ben direkt çıkaramıyorum. Evet, sonunda çıkarabildim. Yani bu ve bu. Yani tamamını çıkardım ama biraz böldüm. Ciddiyim ama birazını yani tümünü çıkardım ha. Bu ben de nedense birazını ne dedi? Tamam. Galiba az geldi. Ben hemen şöyle saçlarını çıkarayım. Yok, çıkmıyor. Daha fazla lazım. Daha fazla lazım. Evet, daha fazla ekledim tümünü. İnşallah bu olur. Ya çıkmıyor, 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 çıkmıyor. Çok zor ya. Çok zor. Vallahi çok zor ya. Böyle. Ciddiyim, çok zor. Bu ne? Bu arada bir şey daha diyeceğim. Oğlum. Lan DS'de Joke'un YouTube hesabı gitmiş lan. Nereden fark ettim biliyorsunuz mu? Kanal yani normali yok kanalın. Ve bu arada kanal cidden yok şu an.
Ya şu an kanal yani kapanmış durumda. Fakat Elazığ'da ikinci bir kanal açtı yani. Şimdiden size sıçtık diyorum. Şimdi nasıl çıkaracağım ben bu hamuru? Bu böyle kaldı. Saç olarak da çıkmıyor. Ben galiba bir hamuru çıkarıp geleyim. Vallahi kadar çıkarmaya çalışıyorum ama çok zor şu an. Yok çıkmıyor bana. Birazı çıkıyor ama. Çıktı biraz bak şu kadarı. Daha çıkaracağım. Ben bunu video dışı çıkarayım en iyisi. Şöyle bir hazır edek de bari. Ben anneme çıkartırım zaten. Yok vallahi nafile çıkmıyor, nafile. Nafile yani. Evet gene galiba gene girdim. Ben nedense tüm videoda gireceğim artık. Ama bu ne yani? Full girdim bu videoda. Girmediğim anım kalmadı. AQ. Oho, 10 dakika oldu bile. Ben şu videoyu durdururum, öyle toplayayım. Evet topladım sayılır. Yani şey yaptım. Aa, gitti. Gitti. Hı. Şöyle yaptım. O durum var. Şey yapayım. Heh. Tamam. Bir şeyler kaldı. Has gitti. <laughs> Gitti lan yani. Ama video uzun oldu baya. Neyse şu oyuncağı açalım. Ben gelirim. Açık. Neyse kapat. Kapatmıyorum lan videoyu. Durdururum hemen. Aç. Geliyorum. Evet böyle. Burada kullanım kılavuzu var. Buna göre yapacağız. Yani biraz yana alalım diyorum. Ondan dolayı. Şimdi şöyle alalım şunu şuraya. Legolu tabanımızı böyle alalım. Sonra birinci sayfaya git diyoruz. Böyle bir sayfa var. Yani başlangıç şeyini alacağız. Nerede o? Şuraya mı ne koyacağız? Bir bakalım. Aynen. Ben bir yandan kullanım kılavuzuna bakıyorum ama şöyle olacak. Allah. Şöyle olacak bak. Ve şöyle bir şey var. Şu ilerleyeceği yolda şu var. Sonra şöyle şurada şu var. Böyle. Şimdi şu var. Ama durun.
Evet, ikinci sesten çıkaran ben o sırada. Şimdi 1, 2, 3, 4. Şuraya, şuranın bir altına ekleyelim. Şimdi 1, 2, 3, 4. Şuraya. Böyle. Şimdi bunların arasına şöyle şunu ekleyelim. Böyle ben teker teker ekliyorum. Sonucu göreceğiniz zaten. Böyle. Sonra bunun bir üstüne yani. Şöyle yani. Tamam. Şimdi ikinci sayfayı açalım. Ben biraz geri gideceğim. Terlik göründü bu. Burada şu var. Bakın. Şurada bu var. Başka şurada var. Şunun üstüne koyacağız belli ki. Bismillah. Şimdi şunu şöyle, şunu şöyle koyalım. Sonra 3 var burada. Oo. Sıkıntı, sıkıntı, yemin ediyorum sıkıntı. Çok büyük sıkıntı ya. Galiba böyle olacak. Pil gücü 15 diyor. Benim hemen şunu bitirmem lazım. Aha şöyle. Bir yandan da bakın ha. Yanlış yaptıysam belki yorumlara yazarsınız. Oğlum. Allah. Yani ay hata mı yaptım ya? Ben şöyle şöyle bakacağım. Yani size göstermeyeceğim yani. Neden bilmiyorum ama. Zevkime değil. Zevkime zevk katayım diye değil ama. Siz şöyle kullanım kılavuzuna bakın. Şimdilik. Evet. Şöyle şu andaki son hali. Şimdi bakıyorum, bakıyorum. Bir farklılık görüyorum. Evet. Farklılık şu. Buraya böyle koymuş. Evet, gördüm. Bu. Ama dur. Bitmedi, bitmedi. Aga. Sadece bunun üstüne koymadık. Sadece bunun üstüne koymadık. Daha var. Şimdi mesela doğru koydum, evet. Şu var. Şu var.
Ana inşaatçı gibiyim anasını. <laughs> Durun. Aa, bir tanesi boş kalıyor. Şimdi diğer maddeye geçelim. Oo, bu ne, bir kat daha çıkacağız. Aa, dur. Diğer taraflara gitmedik. Allah Allah. Unuttuk ya. Onları da unutursak olmaz. Bunu da unutmazsak olmaz. Tamam. Diğer maddeye geçtim. Allah. Şimdi de tam tersini yapıyoruz renklerin. Yani mesela mavinin altı kırmızıysa demek ki olur mesela. Mesela mavinin üstü kırmızı olacak. Çünkü bunların bir zıtı var. Neyse. Şimdi diğerlerine bakıyorum. Cidden anlamadığım bir olay var burada. Fark ettiyseniz burada mavinin üstüne kırmızı koymuş. Fakat şuraya niye ekliyorsun da diğerlerine niye eklemiyorsun? Bakın bakıyor musunuz? Ya öyle. Ya bu nasıl oluyor? Yani bu haksızlık. Bence. İkinci maddedeydik galiba. Yok lan, birinci maddedeyiz. Yok, beşinci madde, he, altıncı maddedeyiz. Ne var o? Farklılıklar çoğalıyor. Bakın görüyor musunuz altıncı maddeyi? Oğlum bu video 20 dakika olmazsa ben bir şey bilmiyorum. 1 GB. Tamı tamına 1 GB'lık video anasını satayım. Neyse ben bu videoyu kapatıyorum. Şimdi çünkü ben bunu zaten bitirdiğimde fotosunu atarım. Hadi görüşürüz.